Jandarma sabah saatlerinde bir duyuru yaptı arkadaşlar. Jandarma Meslek Yüksekokulu ve Sahil Güvenlik Jandarma Akademisi sonuçları açıklandı. Girip şu an sistemden sonuçlarınızı görebilirsiniz. Başvuran adaylar için önemli bir duyuru. Sonucu göreceksiniz, kazanıp kazanamadığınızı ve ona göre hareket edeceksiniz. Orada zaten atandığınız veya atanamadığınız ya da kazandığınız ya da kazanamadığınız şeklinde sonuçlar yazıyor. Bunu tabii ki de E-Devlet üzerinden TC kimlik no ve şifrenizle kendinizi görebilirsiniz. Başka kimse göremiyor. Sisteme girip bakabilirsiniz. Jandarma.gov.tr, hatta linklerini de aşağı açıklamalar kısmına direkt tıklarsanız bırakacağım. Açıklamalar kısmına tıklarsanız arkadaşlar direkt sayfaya, yani direkt E-Devlet kısmına gidebilirsiniz ve oradan sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Bu duyuru yapmak istedik. Açıklanması kısa sürdü. Sonuçlar hemen açıklandı. İyi bir şey. Jandarmada tabii ki de biraz hızlı ilerleyen bir süreç bu Jandarma Meslek Yüksekokulu ve Sahil Güvenlik Akademisi. O yüzden mezun oldu arkadaşlar. Zaten boş, okullarda boş. Eğitimlerle alakalı video çekeceğim. Sizle paylaşacağım eğitimler nasıl. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hayırlı uğurlu olsun kazananlar için, kazanamayanlar da moralini bozmasın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.